desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. İnan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber Günlerden sonra bir gün Şayet sesimi fark edemezsen Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden Bil ki ölmüşüm Fakat yine de üzülme Müsterih ol kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.